Merhaba, Adalet Bakanlığı dört yüz idare memuru öğrencisi alımı yapacaktır. Bunların üç yüzü erkek, yüzü kadın. Peki idare memuru kimdir? İdare memuru ceza infaz kurumlarında cezaevi müdürü ve cezaevi ikinci müdüründen sonra gelen yönetici bir personeldir. İdare memuru amirlerinin gözetimi ve denetiminde yöneticilikte yetiştirilmek amacıyla kurum yönetim organizasyonu içerisinde kendisine ilgili mevzuatta verilen görevleri yapmaktadır. İdare memuru öğrencisi nasıl olunur? Başvuru sonrasında sözlü sınav ve mülakatta asil olarak başarılı olan adaylar Ankara, İstanbul, Denizli, Kahramanmaraş, Erzurum personel eğitim merkezlerinden birinde veya birkaçında üç aylık teorik ve ikamet ettikleri yerlere yakın ceza infaz kurumlarında iki aylık uygulamalı eğitim olmak üzere en az beş aylık bir eğitime tabi tutulurlar. Eğitim sonunda yapılan sınavlar sonucunda başarılı olan adaylar, sınav puanları dikkate alınmak suretiyle idare memuru ihtiyacı bulunan ceza infaz kurumlarına tercihleri doğrultusunda puan üstünlüğü esasına göre altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memuru Kanunu'na tabi olarak aday idare memuru olarak atanırlar. Yaklaşık bir yıllık aday memurluk sürecini tamamlayanların asil olarak atamaları yapılır. Aday memuru öğrencileri beş aylık eğitim sürecinde aylık olarak yaklaşık altı yüz T L öğrenci harçlığı almaktadır. Eğitim süreci içinde yemek, barınma ihtiyaçları eğitim merkezleri tarafından karşılanmaktadır. Peki göreve yeni başlayan bir idare memuru ne kadar maaş almaktadır? Yaklaşık olarak dört bin beş yüz T L maaş almaktadır. Ceza infaz kurumlarında görev yapan, e, personel fiili hizmet zammından yararlandığı için iki buçuk yıl erken emekli olmakta. İki buçuk yılda fazla çalışmış gibi emeklilik tazminatından yararlanmaktadır. Ceza infaz kurumlarında yönetici personel olarak görev yapacak idare memurları, ceza infaz kurumu yerleşkesi içinde bulunan kurum lojmanlarından boş lojman olması dahilinde yararlanabilmektedir. Aynı zamanda ceza infaz kurumu yerleşkesi içinde yer alan sosyal tesislerden ve satış mağazalarından yararlanabildiği gibi yerleşke içinde kreş olması durumunda çocukları da kreşten yararlanabilmektedir. Bazı ceza infaz kurumları yerleşkesi içinde ilköğretim lise düzeyinde okullarda bulunmaktadır. Aynı zamanda ceza infaz kurumları iş yurdu yönetiminde de görev alabilen idare memurları iş yurdu faaliyetlerinden de elde edilen gelirler doğrultusunda yıllık iki bin altı bin T L arasında kâr payı alabilmektedir. Ceza infaz kurumlarında görevli personel kuruma geliş gidişlerde servis imkanından da faydalanabilmektedir.
Yalnız şöyle bir durum var. Hizmet öncesi eğitime tabi tutulan idare memurları iki yıl zorunlu görev süresine tabidir. İdare memurları aday memur olarak göreve başladıklarında adaylık sürecinde, yani en az bir yıl kurum içi naklen tayin talebinde bulunamazlar. Eş, sağlık ve can güvenliği gibi mazerete dayalı tayin, e, tayin taleplerini göreve başladıktan bir yıl sonra e, iletebilirler. Bu tayin taleplerinin değerlendirilmesinde puan üstünlüğü, hizmetin gerekleri ve personel ihtiyacı dikkate alınmaktadır. Peki idare memurlarında yükselme olabiliyor mu? Evet, olabiliyor. Ceza infaz kurumlarında üç yıl görev yapan idare memurları bu üç yıl içerisinde eğitim süresi de dahil, beş aylık o sürede dahil, kariyer ve liyakat ilkeleri çerçevesinde yapılan görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavlarına katılarak başarılı olmaları durumunda kurum ikinci müdürü ünvanında atanabilmektedirler. Yaklaşık olarak kurum ikinci müdürü altı bin beş yüz T L maaş almaktadır. İlerleyen süreçte performansları, nitelikleri ve becerileri de dikkate alınarak kurum müdürü ünvanında da görev alabilmektedirler. Evet, şimdi bu şartları düşündüğünüzde hala başvuru yapmak istiyorsanız başvuruları yirmi yedi Kasım'da başlamakta, on bir Aralık mesai saati bitimine kadar devam etmektedir. Posta yoluyla müracaat kesinlikle kabul edilmemekte. Ağır Ceza Cumhuriyet Başsavcılığına bağlı bilgi işlem şube müdürlüklerine, şefliklerine ve bürolarına bizzat başvuru yapılmaktadır. Peki başvuru şartları nelerdir? Evet, Türk vatandaşı olmak, kasten işlenen bir suçtan ceza almamak, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık gibi suçlardan ceza almamak, onun dışında yapılacak sınavın son başvuru tarihi itibariyle erkek adayların askerlikle her bir ilişkisinin bulunmaması, yapılacak sınavın son başvuru tarihi olan on bir Aralık iki bin yirmi itibariyle on sekiz yaşını doldurmuş olmak, merkezi sınav itibariyle otuz beş yaşını bitirmemiş olmak, yani bin dokuz yüz seksen beş sonrası doğumlu olanlar. Güvenlik soruşturması olumlu sonuçlanması gerekiyor. Onun dışında iki bin yirmi K P S S lisans sınavından en az yetmiş puan olması gerekiyor. Daha sonrasında sağlık raporunun olması gerekiyor. Sağlık kurulu raporunu sözlü sınav ve mülakat sonucunda başarılı olan adaylardan isteniyor. Yani herhangi bir şaşılık, körlük, topallık, işitme kaybı, uzuv noksanlığı gibi engellerinin olmaması gerekiyor.
Ve en az dört yıllık bir lisans eğitim programı veren fakülte veya yüksekokuldan mezun olması gerekiyor. Peki başvuru esnasında neler getirilmesi, verilmesi gerekiyor? Açıklamalar kısmında adresi bırakacağım. Bu adreste başvuru formu ek bir var. Bunu doldurmanız gerekiyor ve fotoğrafınızın da olması gerekiyor. Fotoğrafsız kabul edilmeyecek. Aynı zamanda nüfus cüzdanınızın fotokopisi olması gerekiyor. Öğrenim belgesini getirmeniz gerekiyor veya e-Devlet'ten çıkarabilirsiniz. Ee, K P S S lisans sınavınızın sonucunun çıktısının olması gerekiyor. Bu evraklarla birlikte yirmi yedi Kasım iki bin yirmi ve on bir Aralık iki bin yirmi tarihleri arasında Ağır Ceza Cumhuriyet Başsavcılığına bağlı Bilgi İşlem Şube Müdürlükleri, şeflikleri ve büro, bürolarına başvurularınızı bizzat yapmanız gerekiyor. Tekrar söylüyorum, herhangi bir posta kabul edilmiyor. Peki bunun sonucunda ne oluyor? Ee, sözlü sınav ve mülakat olması gerekiyor. beş katı kadar kişi çağrılıyor. Yani üç yüz erkek alınacağı için beş katı bin beş yüz kişi, yüz kadın kadrosu içinde beş yüz kadın idare memuru öğrencisi adayı olarak çağrılacaktır sözlü sınav ve mülakata. Peki sözlü sınav ve mülakatta hangi belgeler isteniyor? Adli sicil kaydı sorgulamanızı e-Devlet'ten çıkarıp getirmeniz gerekiyor. Aynı zamanda yine öğrenim durumunuzu gösteren belgenin çıktısı yine e-Devlet'ten alabiliyorsunuz. Yine sınav sonuç çıktısını getirmeniz gerekiyor. Son altı ay içerisinde çekilmiş iki adet e, biyometrik fotoğrafınızı getirmeniz gerekiyor. Yine biraz önce bahsettiğim sitede açıklamalar kısmına bırakacağım sitede fotoğraflı özgeçmiş var, ek iki. Onu, o formu doldurmanız gerekiyor. Sonra fotoğraflı kimlik belgenizin fotokopisi olması gerekiyor. Yani nüfus cüzdanınızın fotokopisi. Aynı zamanda herhangi bir altı yüz elli yedi sayılı devlet memuru kanununa tabi olarak bir yerde görev yaptıysanız kurumdan alacağınız hizmet belgesini getirmeniz gerekiyor. Eğer herhangi bir yerde bu şekilde çalışmadıysanız bunu zaten sizin getirmenize gerek yok. Aynı zamanda sınav başvuru tarihi itibariyle güncel askerlik durumunuzu yine e-Devlet'ten çıkarıp getirmeniz gerekiyor. Peki bu sözlü sınav ve mülakata girecek adayların isimlerini nereden bulabiliyoruz? Yine açıklamalar kısmına internet sitesini bırakacağım. Buradan görebilirsiniz. Peki sözlü sınav ve mülakat nasıl olacak? Sözlü sınavda ilgilinin atacı, atanacağı kadronun gerektirdiği mesleki bilgi, bununla ilgili gitmeden araştırma yapabilirsiniz. Onun dışında zaten K P S S'de çıkan genel kültür, Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihi konularında sorular çıkacak. Yine yüz puan içerisinde değerlendirme yapılacak. Mülakatta ise ilgilinin davranışı ve genel fiziki durumu, bir konuyu kavra ve, kavrama ve ifade yeteneğiniz, bunların da sonuçlarını yine aynı siteden ilan edilecek.
Onun dışında nihai başarı listesi, adayların merkezi sınavı yani K P S S sınavı, sözlü sınav ve mülakatta aldıkları puanların aritmetik ortalaması e, alınarak belirlenecek ve yine aynı siteden ilan edilecek. Evet, sınavı kazanacaklardan istenen belgeler. Daha önce söylemiştik, sağlık belgesi almanız gerekiyor devlet hastanelerinden. Onun dışında evet, süresinde başvurmayanlar, istenilen belgeleri süresinde ibraz etmeyenler ve öğrenciliğe başvuru şartlarını taşımadıkları sonradan tespit edilenler bu öğrenci adayı olarak alınmayacaktır. Eğitimin başladığı tarihten itibaren mazeretlerine bakılmaksızın öğrenci adayı alımı yapılmayacaktır. Evet, bunları daha önce yine söylemiştik. beş aylık bir eğitim süreci var. Eğitim sürecinizde kıyafet, resmi kıyafet harçlıkları yine bakanlık bütçesinden karşılanıyor. Şöyle bir durum var. Başarısız olan öğrenci adaylarının eğitim merkeziyle ilişki kesilecektir. Başarısızlıkları veya sağlık durumları dışındaki nedenlerle öğrenciliğini sona erdirenler veya isteği, isteğiyle öğrencilikten ayrılanlar kendileri için yapılmış bulunan bütün giderlerin iki katını karşılamak zorundadır. Bu yüzden iyi düşünmeniz gerekmektedir. Evet, bilgiler bu kadar. Soracağınız bir şey olursa yorumlara bırakabilirsiniz. Gelecek alımlardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın.